Evet arkadaşlar, yeni hobimize başlıyoruz. İlk tuhaf yeni hobim benim bmw c1. Onu biliyorsunuz zaten. Ama şimdi onun kadar, ondan daha kıyak değil mi? Onun kadar daha kıyak bir hobiye başlayacağız. Yıllardır o da bekliyor. 20 yıldır C1 gibi hayalimde. İkisini bir kombinasyon yapacağım. O sebepten dolayı diyeceğim şudur ki siz de belki örnek alırsınız. Bayağı bir uzun yolculuğumuz var mobilet standartlarında. Kilometresi mobiletin bu. En azından 300 kilometre yol yapacağız. Bu sebepten dolayı erken çıkmam lazım yola. Orada görüntüye devam. Sağ selamet varırsak. Selam arkadaşlar. Rolamın yerine, mobiletin yerine paraşütçülük oynamaya geldik. Bu arkadaşla tanıştık. Bu arkadaş şu an yüzüyor kendi evinin havuzunda. Kite surfing diyorlar. Kite surfing malzemesini arkadaştan aldık. Sag mal hallo.
Ja, hi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dein Name?
Mario.
Adı Mario. Ja. Und du hast nicht gesurft.
Nein, leider nein.
Şu ana kadar bana sattı. Kendisi yapmak istemiş, birkaç yıl boyunca yapamamış. Bildiğiniz Amerikan pick-up'ları gibi tavanla bağladık C1'in surf tahtasını. Çantasını da arkasına bağladık. 150 kilometre uzaktayım. Yağmur da yağmak üzere. Onun için Köln'e sağ selamet var mıyım bilmiyorum. Vardıktan sonra motosiklet kullanma yanına sörf yapmayı da öğreneceğiz inşallah. Tamam. Bye bye. Merhaba. Arkadaşlar, bağlayacak bir şey getirmemişim yanımda. O kadar dalgınım. 150 kilometre uzağa geldikten sonra sağ olsun Mario'nun kardeşi burada oturuyor arkamda. Bana kayışlarını verdi. Helalleştik. Ve şimdi mobilete bağladığım şeyi göreceğim. Wie ist dein Name?
Bernd.
Bernd. Arkadaşlar adı Bernd'miş. Dankeschön Bernd.
Und gute Fahrt.
Yo, danke. Evet arkadaşlar, mobileti yükledik. Sörf tahtası tabanında. Aynen burada bağladık. Daha yola çıkmak, tecrübe sürüşü yapmadım. Tam profesyonel bağlanmadı ama olsun. Arkada yeri malzemesi. Şezlongum zaten var burada. Bakalım arkadaşlar. Yeni hobim motosikletin yanı sıra bunu yapmak. Ama hava rüzgarlı artı yağmur yağdım yağacağım diyor. Bakalım sağ selamet varmak Allah nasip ederse ikinci hobim de bu olacak. Teşekkürler.
Selam arkadaşlar. 300 kusur kilometre yolumuz bitti. Sağ selamet evin dibindeki McDonald's'a geldik. Bir yorgunluk kahvesi içeyim dedim. Anormal sıcak var. Belki bugün Almanya Köln Antalya'dan daha sıcak. Ama önemli olan geç gelmek değil. <clears throat> Önemli olan sağ selamet varacağınız yere varmak. Şoförlüğün ilk kuralı odur. Yine sistemimizi gösterelim. Ben çekileyim. Şezlong'um. Board'umuz orada. Çanta yüklediğimiz gibi normal top case'ten biraz daha büyük. Ama maşallah iyi geldi. Bence güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Board'a bakıyorum. Board'un sağlamlığı aynı duruyor. Tabii ki bunlar özel malzemeden yapıldığı için rüzgara dayanıklı oluyor. Kayışlar da tuttu. Tamam. Herhangi bir arıza, herhangi bir gürültü, herhangi bir şey yok. Bence yolculuğumuz güzel geçti. Neyse gençler geldi. Gençler rahatsız etmeyeyim.
Bir de bana diyor, ben sana welcome diyor.
Hallo, grüß dich. Ich bin in Köln angekommen. Wie du siehst im Hintergrund ist der McDonald's. Alles ist okay. Alles ist dran, so wie es sein sollte. Der Board auf dem Dach. Der hat super gehalten. Also als hätte ich kein Board auf dem Dach. Hinten, obwohl der jetzt größer als der Original Top Case ist, weil er im Windschatten ist, auch perfekt. Keine Geräusche, gar nichts. Also ich habe quasi meine Last gar nicht gespürt. Also ich bin heile angekommen und ich wünsche dir viel Spaß und Happy Birthday für den Geburtstagskind. Und danke für die Videos und Fotos. Wir sehen uns hoffentlich mindestens noch einmal. Ja? Bye bye.
Hem adam evinde su yok, hiçbir şey yok.
11.794 kilometreye başladık yolculuğumuza bugün öğlen sıcağında. Şu an bakmadım, size çektim gerçi. 12.112 yazıyor. Bu demek ki 300 kusur kilometre yolculuk yaptık bir günde. Arkadaşlar şunu da söylemek gerekiyor. Motosiklet, mobilet veya bisiklet kullanan arkadaşlar oturduğu yerin altına bir destek alsınlar. İnsan çok ızdırap görüyor yani. Hele hele bu sıcakta terleme falan oluyor. Ayıptır söylemesi.
Poponuzu altına destekli bir şey alın derim ben tavsiye olarak. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar oturağımın üzerine SV Motec arması bu. SW Motec olarak geçiyor. İçinde hava yastığı var. Model model değişiyor bunlar. Bu tam benimkine göre. Tepeden çekeyim görün. Yalnız benimkinin içinde bir kat sünger, iki tane de jöle var. Çok yükselttim. Çok rahatsız olduğum için. Belki bir hava yastığı normal motosiklet kullanıcılarına yeter. Bilemem. Ama bana göre güzel oldu. Ucuz değil ama tanınmış bir marka. Ben adresini koyarım sayfaya. Oradan bakarsınız. Teşekkürler.